Bakayım. Ay dur birlikte bakalım. Birlikte bakalım. Dur açıyorum şimdi. Tamam. Tamam birlikte bakalım. En iyi çocuk oyuncu kategorisinde adaydım biliyorsunuz ki aday adayıydım. İnşallah adaylığımız şey olmuştur efendim, kabul olmuştur. Bakalım. Bakalım yokmuşuz. <laughs> Yokmuş. Tamam. Cidden girdik mi lan buraya? Harbi girdik mi? Bakayım. Ya hadi be, fantezi müziği, klip. Bunlar beni hiç ilgilendirmeyen şeyler. <laughs> Aa. Berfu Yenenler, Cemre Solmaz, Ceren Yaldız, Damla Altun, Danla Biliç, Eylül Öztürk, Pelin Akil, Pqueen, Büşra Pelin, Baynazoğlu. Rachel Aras Kiresepi, tanımıyorum onu. Şeyda Erdoğan efendim. Raşel mi? Ha, Raşel Aras. Tamam, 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 biliyorum o zaman. Ay elim ayağım. <laughs> Ay, ay elim şey oldu. <clears throat> Vallahi mutlu oldum. Aa dur, kategoride Twitch yayıncısı girmiş mi? Tamam. Tamam, bizim oyumuz belli o zaman. Twitch'ten bir Tuğkan var herhalde. O zaman bir de ben mi varım? Arkaya ödül dolabı istiyorum. Ben de çok istiyorum. İnşallah Allah nasip eder. İnşallah katlanarak artar da bir şeyler. Mutlu oldum. Teşekkür ederim. Vallahi teşekkür ederim ya. Ya çünkü şurada yazan ismin yanında hani sen kimsin ki gibi <laughs> duruyor gerçekten. Hiç bilmiyorum nasıl. Aa çok duygulandım. Niye bu kadar duygulandım? Millet de biliyorsunuz protesto ediyor bu arada Altın Kelebeği falan. <clears throat> Oysa ki ben de şey diye düşünüyorum. Lan kazanırsak güzel bir konuşma yaparız oraya çıkıp diye düşünüyorum. <laughs> Evet, çünkü ben çocukken bu benim televizyondan izlediğim bir şeydi. Ondan bilmiyorum ya. Ay çok bir garip oldum. <clears throat> Site mi çöktü? Nasıl site çöktü? Oğlum kaç kişi izle site çökerttiniz? Saçmalamayın. Sanki gören de sancak şurada yani. <laughs> Sanki kaç bizi kendi aramızda oturuyoruz işte. Dur bakayım. Belki başkaları da şey demiştir hani ikinci... Evet abi site çökmüş. <laughs> Oğlum çökerse oy veremeyiz. Çökerse oy hiçbir zaman veremeyiz. Veremeyiz. <clears throat> Olmaz. Olmaz. Ama şöyle düşün. Onlar da veremez. <laughs> Doğru. Vallahi şimdi burada kimler var? Aykut Elmas, Cemalcan Canseven, CZN Burak, Enes Batur, Kafalar, Kerimcan, Nusret, Orkun Işıtmak, Tuğkan Gönültaş, Überküloz, Berkeklik. Vallahi burada ben çok sevgili Ezra'ya yapıştırırım oyumu. <laughs> Vallahi hiçbir güç yok. Kuvvet şey yapamaz, etki edemez. Milleti de yönlendiririm. Bak ağır yönlendiririm ama yani insanları. Böyle şey yaparız yani hani. <laughs> Anlatabiliyor muyum? <clears throat> Hani Twitch yayıncıları kazansın abi. Gene biz çok kazanalım. <laughs> Yine Twitch yayıncıları iyi kazanıyormuş desinler. Ben öyle istiyorum. Ben öyle istiyorum çünkü. <clears throat> He vallahi işini bitirenler çıksın bu arada arkadaşlar. Ben de oy vereceğim. Ben de oy vereceğim. Dur şimdi diğer kategorileri hiç bilmiyorum lan bu arada. Oraya kime vereceğiz? Orada hiç kimseye <laughs> oy falan veremeyiz. Seneye de artık yıldızı parlayanlar da ben. <laughs> Yıldızı parlayanlar da ben ve maşalı saçlarımla beraber inşallah seneye de orada dururuz. <laughs> Niye Tuğkan'ın ki? Oğlum beni anla. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Yani Altın Kelebeğin bana özel bir acımı sevgisi mi var? Çünkü bak herkesi hani normal şey olmadan ya beni ama hani böyle artık nereden tanıyorsan nasıl tanıyorsan hani öyle bil diye. Hani işte ne bileyim Twitch'ten, Twitter'dan tanıyorsan Pqueen şeklinde yazılmış. Aile üyesiysen Büşra Pelin Baynazoğlu şeklinde yazılmış. Nüfus müdürlüğünde çalışıyorsan gene Büşra Pelin Baynazoğlu şeklinde yazılmış. Yani ben resmen böyle tam tanınırlığımla <laughs> yazılmışım. Allah razı olsun, sağ olsunlar. Sağ olsunlar. <laughs> TC'mi vermişler. Evet, burada direkt benim TC'm var aslında. <clears throat> Dur bakayım şimdi. Oy vere tıklasam. Şuradan başlasam. Ben size iki kategoriye oy vereceğim sadece. Nerede? Şuraya oy ver desek. Gene bu muydu? Hangisiyle kayıtlıydım ki ben?
Artık burası Devler Ligi canım. Burayla artık aşka tamam da. <clears throat> Olsun yine de şansımızı denedik deriz. <laughs> Ben şu an giriş yapamıyorum ki hesaba. Oğlum salın da girek lan. Kapama abla, ne olacak biz bizeyiz. Doğru, niye şifremi göstermiyorum ki <laughs> aslında. <clears throat> Allah aşkına oy veren kız ben veremiyorum, ben adayım. Bir durun bir durun. Geceye katılacak mısın? Ne bileyim, hiç bilmiyorum ki. Ah girdim. Girdim. Şu anda itibaren oy verebiliyorum. Şu anda itibaren oy verebiliyorum. Tamam o zaman. O zaman en iyi dizi kategorisi. En iyi diziye kim o? Camdaki Kız, Eşkıya, Dünyaya Hükümdar Olmaz, Gönül Dağı, Kardeşlerim, Kırmızı Oda, Masumlar Apartmanı, Sadakatsiz, Son Yaz, Teşkilat, Yasak Elma. Şimdi bu ne? Peki bu artık bu final oylaması mı? Bu ikinci aşama. Bir de buraya mı geçmeye çalışıyorsun? <clears throat> Ben anlamadım. Ay ödüm koptu biliyor musun? Telefon numaranız bu mu falan. Ne diyorsun? Oy veren çıksın <laughs> giremiyoruz. Teşkilatta annem oynadı ama veriyorum lan teşkilata. Nerede teşkilat? Ha, verdim. Annesi oynamış chatimizden birisini. Dur. Tamam. Verdim oyumu oraya. <laughs> Ben kendimi şu an site deli gibi kasıyor ki baksana oy moy da veremiyorum hiçbir şekilde. Şu an hiçbir şey yapamıyorum ben. Aman ne olacak, teşkilata verelim sanki. Ne olacak, tanıdığa gitsin. <laughs> Biraz da biz liyakatsiz olamaz. Ne lan bu şerefinde yaşa yaşa nereye kadar anasını satayım? Nereye kadar yaşayabilirsin ki? Yok ona şey yapma, yok buna şey yapma. Oldu. Sıra sıra bakalım. Tam sıra sıra bakıyoruz zaten. Ama baksana oy veremiyorum. Şu an hiçbir şeye oy veremiyorum. Bak kasıyor site. <clears throat> Arka taraf. Arka taraf bir ayrıl birbirinden. Bir birbirinden ayrıl. Ayrıl bir siteden bir çıkış yap. Yap bir çıkışları. Bak bir tane teşkilata oy vereceğiz diye bittik burada yani. Ter döktüm yemin ediyorum. Dön oradan. Dönün. O taraftan dönün. Rezil ettiniz bizi her yere. Durun. <laughs> Adamlar alsak bile vermeyecek yemin ediyorum ya. Adamlar kazansak bile vermeyecek. Ya Kanada lobisi şu an burada mısın? Bunu sağlamazsa ya. Burada Türkçe, burada hep Türkçe içerik şey yapanlar var. Allah aşkına ya. Sal bizi biraz lütfen. Acık sal bizi dur. Ha. Tamam. Tamam. Başka ne varmış? En iyi internet dizisi. Bir başkadır. Bir başkadır oy vereceğim ben burada. Çünkü ben onu deli gibi izledim. Bir de üstüne. Evet güzel. Şimdi bunu vermek için de bir 5 saat bekleyeceğiz. <clears throat> Ya Allah kahretsin, heyecandan altına mı işedin? He? Şaka mı yapıyorsun şu an? Gerçek mi bu? Ben işemedim. Ben çok şükür tuttum kendimi. Şu an kendimi tuttuğum için hiçbir sıkıntım yok. <laughs> Oy veremiyorum ki. Yok anam, ben veremiyorum oyu vallahi. <clears throat> Siz nereden hemen duydunuz Allah aşkına bunun haberini peki? Size kim iletti? Herhalde bu daha yeni yayınlanmıştır çünkü. Dur bakayım. Pantene. Kendi sayfalarında mı yayınladılar? Pantene Kelebek Official. Böyle bir kanal olmadığı için tabii. Evet, teşekkürler. Pantene Türkiye. Yo, yıldızı parlayanlar duruyor hala. <clears throat> Bu da tamam herhalde değil mi şurası? Bunu da verdik çok şükür Allah'ım. En iyi dijital içerik kategorisi. Can abiler gitmişler mi? Enis Sarıkan, Alper Rende, Bize Kaldı, Duraktan Durağa, Gör Beni, İbrahim Selim, Katarsis, Kirli Çamaşırlar, Konuşanlar, Zeynep Bastık ve Konukları. Oyunlar Holding girmemiş lan. Giremiyorsan niye giremiyorsunuz acaba? Acaba neden? Neden giremiyoruz acaba? Şimdi bir şey diyeceğim neyse demeyeceğim. Ben Gör Beni'ye vereceğim. Benim en çok tükettiğim içerik bu ya. Bunu şey yapıyorum, izliyorum çünkü yani deli gibi. <clears throat> Güzel kırdın abla beni vallahi ya. Teşekkür ederim. Ne yaptım ya? <laughs> Ne oldu şu an? <clears throat> Ben deli gibi Gör Beni izliyorum ama öyle bir olay da var. Ya kendi tükettiğimi aslında oyumu veriyorum ben şu anda. <clears throat> Yıldızı Parlayanlar takımı seni. <laughs> Dur bakayım. Alina Boz, Ayça Ayçin Turan, Arıza, Beren Saat Atiye, Binnur Kaya Kırmızı Oda, Burcu Biricik Camdaki Kız, Cansu Dere Sadakatsiz, Ezgi Mola, Masumlar Apartmanı, Hafsa Nur, Sancak Tutan Son Yaz, Merve Dizdar, Masumlar Apartmanı. Ben Merve Dizdar'a vermek istiyorum Masumlar Apartmanı. Birkaç kesitini izlediğimde bile o kadar muhteşem oynuyor ki çünkü Merve Dizdar. Bak Ezgi Mola da, bak Ezgi Mola iyi. Ezgi Mola hep ödül alır. Bak Ezgi Mola hep ödül alır. Hep alır. Ben Merve Dizdar'a vereyim diyorum. <laughs> O yüzden. O yüzden Merve Dizdar'a vereyim diyorum oyumu. Yani benim gönlüm Merve Dizdar'dan yana. Bu arada ikisi de hem çok iyi komedi oyuncuları hem de çok iyi dram oyuncuları. Şeyde çok iyi yıkmış insanlar yani. İşte hani ne bileyim komedi oynayan dram oynayamaz, dram oynayan komedi oynayamaz falan filan olayını da çok iyi yıkmış insanlar bence tabii. <clears throat> Ben Merve Dizdar'dan yana oyumu kullanacağım efendim. Pati severim dinleyemedim biliyor musun daha? Ama kaydettim ben onları. Işık fazla beyaz gibi. O tamamen ekrandan dolayı bu arada. Dur bakayım şöyle yapsam. Bekleyin. Her benim kameram. Şöyle kameram özelliklerim. Şöyle yapsam. Çok mu karanlığım? Aşırı karanlığım değil mi böyle de? Bir bakın bakayım çok mu karanlık? Kötü mü? İyi mi değil mi? Karanlık. O zaman dur. Şöyle yapacağız. O zaman direkt ben buradan ışığımı hafiften bir kısacağım. İyi mi kötü mü? Mehmet abla çok karanlık dedi diye şey yapayım dedim. Biraz daha şunu şöyle kıssam. Ama yani önümdeki ekran beyaz olduğu için her halükarda zaten ne yazık ki parlayacak kendisi biraz. <clears throat> Tamam. En iyi erkek oyuncu kategorisi. Evet. Evet. Tabii ki de Emir Sarrafoğlu. Emir Sarrafoğlu'na verelim oyumuzu. İnşallah Emir Sarrafoğlu kazanır. Ben Emir Sarrafoğlu'nun kazanmasını istiyorum. <clears throat> Ben neden yokum? Seni alacağız Sargın. Seni seneye alacaklarmış. Ben Emir Sarrafoğlu'na verdim oyumu. Siz istediğiniz yere gidip verebilirsiniz. <laughs> Size kalmış tamamen. Arkada lofi müzik açsam mı ben ya? İçiniz kıyılır mı? Ben kendim çalışırken çok dinliyorum ama. Hı? Şu arkada çalsa. Sizi rahatsız eder mi? Ben kendim çok dinliyorum. Bir de bunlar telifsiz. Ha, açayım daha iyi olur. Okey, tamam. Evet, yine inşallah bir kategoriye daha oyumuzu verebileceğiz efendim Allah'ın izniyle. Çok şükür ya Rabbim. Çok şükür Allah'ıma. En iyi komedi dizisi. Gençliğim eyvah, Güldür Güldür, Jet Sosyete, Kalk Gidelim, Kaza Araç, Kuzey Yıldızı ile Aşk. Kuzey Yıldızı ilk aşk mı? 80'ler ben nerededir efendim? Ben Jet Sosyete'ye oyumu veriyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler. <clears throat> Behlül yok mu ona veririm. Hayır, Behlül yok. Çağatay Ulusoy pardon Emir Sarrafoğlu var. Ben özel oyumu Emir Sarrafoğlu'na verdim. <clears throat> Saç tipimi neden istiyor? <laughs> Sen ilk fazla oy vermedin mi Mehmet? Sen ilk fazla oy kullanmadın. Daha ilk fazla istiyor onları. Saç tipini soruyor. Saç boyunumu soruyor. Ne kullanıyor mu ne falan onları falan soruyor. Bayağı soru soruyor bu arada. Ciddiyim, çok soru soruyor yani hatta. Deli gibi, evet. Ben hatta ilk şey yapılırken ben kendi kendime böyle içimden böyle bir şey olmuştum. Allah'ım yani nasıl bir saçmalık falan olmuştum böyle içimden. Neyse devam. En iyi komedi dizisi kadın oyuncu Algı Eke, Ayça Varler, Begüm Öner, Cemre Ebüzziya, Çok Güzel Hareketler 2 ekibi, Ege Kökenli, Güldür Güldür ekibi, Günay Karacaoğlu, Nilperi Şahinkaya, Suzan Kardeş. Nilperi Şahinkaya iyi bir oyuncu ya aslında. <clears throat> Ben de hiçbirini tanımıyorum. Ben bir tek Nilperi Şahinkaya'yı tanıyorum. Pantene Elidor kullandınız. <laughs> Ben bu arada Herbal Essence kullanıyorum. Ciddiyim bu konuda. En iyisi bence o çünkü. Ben yine Nilperi Hanım'a vereyim oyumu. Siteye giremiyorum. Oy veren çıksın arkadaşlar. Kasıyor. Oy veren çıkıyordur zaten. Hayır şimdi şöyle, eğer bu duyulduysa şimdi aşağı tarafta biliyorsunuz ki bir Devler Ligi kısmı var. Eğer onlar link mi koydularsa zaten artık bizim için çok geç. Artık bizim çok geç yani. <clears throat> Doğumu. Peki bir şey söyleyeyim mi? Bir kere Herbal Essence eğer bir kere alabilirseniz alın, bir deneyin. Özellikle şeyi, avokadolusunu. Bir kere deneyin. Bana diyeceksiniz ki Pelin kızım sen link versen ortalığı dağıtır yıkar geçersin ama sen diğerlerine insaf ettiğin için vermiyormuşsun dersiniz. O denli yani. Çok iyi vallahi, çok iyi şampuan. Tankut Eraslan hoş geldin burada ikinci ayından. Influencer oldum ben şu an.
Site çöktü gibi bir şey, zar zor. Ben şu an hiç oy veremiyorum. Şu an oy veremiyorum. Yapamıyorum. Veremiyorum oy. Mal gibi kaldık, iyi mi? Allah kurtarsın! Allah kurtarsın! Dalin gofret kullanıyor. <laughs> Oy veremiyorum. Ya abi iyice bozdunuz. Allah, iyice bozdunuz. F5. Gerçekten. Gofret Dalin kullanıyor ama. Aşırı da iyi geliyor tüylerine. Evet, Dalin'le yıkanıyor. Gözleri yanmasın diye. Dur bakayım, diğer oylarımı sayıyor değil mi şu an? Hayır abi, diğer oylar... İnanamıyorum Allah'ım. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Sen Dalin gofret kullanıyor dedin. Gofret Dalin kullanıyor. Başım ağrıyor. Başım başım. Kafam patlıyor. Vallahi kafam patlıyor. <laughs> Yok anam yok, sizinle bakılmaz buna. Bakılmaz sizinle. Nasıl oy vereceğim ben? <clears throat> 20 yıldır Pantene kullanıyorum. O kupa bize gelmez diye Pantene'i yıkarım. <laughs> Dur ha. Ben kendime önce bir oyumu ver. Vallahi insanı üzüyorsunuz ha. Şurada 2 saniye şuna bakacaktık sadece. <clears throat> Ayıp değil mi? Giriş, sen de giriş yap. Ya biz de girelim. Ben herkese oy vermekle uğraşamayacağım. Ben bir kendime oy kullanırım, bir de Elraenn oy kullanırım. Sonra çıkar giderim bu siteden. Sonra siz ne yapıyorsanız yapın. Ne yapıyorsanız yapın. Benim hala daha Instagram'ım çalışmıyor. Sebep nedir? Ne bu DM kutum falan? Niye böyle oldu? <clears throat> Yok. Storyler çalışıyor ama şey çalışmıyor. DM'lerim çalışmıyor. Storylerime şu an girebiliyorum bak.
Hiçbir şey, hiçbiriniz gözükmüyorsunuz. Niye gözükmüyorsunuz onu anlamadım. DM'lerim gözükmüyor. DM nasıl çökecek? DM çökmez ki. Yok. Mm-mm. Neyse vardır bir sıkıntısı, düzelir ya. Düzelir, bir sıkıntısı olmaz. Ay bende de Deniz niye öyle ki acaba, anlamadım. Anlamadım sebebini. Hiçbir şekilde. Vallahi anlayamadım sorunu. Efendim Eray bizi olsamış. Eray'dan gelen hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Eray'cığım çok teşekkür ediyorum olsun için. Çok sağ ol. Siteden çıktınız mı? Biz de tam oy kullanıyorduk. <laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Eray çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz hepiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Ne yaptınız? Kazandı mı? Maç aldı mı? En son Valorant oynuyordu. Bir ara bir baktım. Aldım. Kazandı mı? Başardı mı? Ne başaramadım? <clears throat> Acaba yine mi uygulamalarda geçen gibi çöktü? Zannetmiyorum geçen gibi çöktüğünü ya. Bu sefer farklı yani. Ayrıca hala da bize pijama linkini atmadı. Ne olur bir ara gidin. Kendisine bir sorun. Bu pijamasının komple bunun bir tulumu var. O linki versin bize. Didos mu yedi? Didos mu yedi? Şaka mı yapıyorsunuz? Nasıl yaşandı bu? Hayda. Bir kere de hayırlı bir haberle gel Eray ya. Allah aşkına. Bir kere de hayırlı bir haberinle bir gel ya. Bir TikTok videonu görüyoruz. Bir Didos yiyorsun. Böyle kader mi olur abi? Ne bu? Bu kaderi sen mi yazdın? <laughs> Bu nedir çünkü? Aa, inanılmaz. GTA'da hile geldi. Bahtı mı kapalı acaba ya? Bir kurşun murşun döktürün, bir şey yapın ne olur. Siz izleyicisi değil misiniz? Siz halledin bari. Aradan maradan çıkartın ya. Şöyle güzel güzel. Ha? Olmaz mı? GTA'da hileci geldi. Çok büyük geçmişler olsun. Ha dur şimdi. GTA'da Kill the Streamer diye bir mübarek var. O attı abla. Yakalayalım mı? Ne yapalım Batuhan şimdi? Bize bir çözüm çıkarıyorsun. Biz şu an ne yapabiliriz? Bizi sevmiyor ki abla. Ne diyorsun? Ben Kemal'ciyim. <laughs> Vallahi geçmiş olsun ya. <clears throat> Abla neden asansör için müziği için? Asansör müziği değil. Lofi hip hop dinliyoruz arkada. Ses olması için. Yoksa aniden arkada Batuhan kendisine çikolata sosu dökmeyecek. Yani öyle bir beklenti içine kimse girmesin. <laughs> Teşekkürler, sağ olun. Ya ben bak. Girdim lan siteye. Girdim lan. Başardım lan siteye girmeyi. Ben kendime oyumu veriyorum abi. Defolup çıkıyorum sonra. Arkadaşlar bu arada Altın Kelebek'te en iyi fantazi müzik kadın kategorisinde adayım. Derya Bedavacı olarak yerleştim oraya. İsterseniz bana oylarınızı verebilirsiniz. Mahlasım benim fantazi müzikteki. Bedavacı. <laughs> Ne kadar o da tam oraya oturmuş. Dur ha. Neden benim şarkım aday değil? Lil Pqueen. Sağlık olsun artık. Hadi geldik, tamam geldik. Nerede? Evet. Ben en çok kendisini izliyorum biliyorsunuz ki. Ya bu arada bir kez daha ben teşekkür de ederim. Sağ olun hepiniz efendim. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Eray'dan gelenler siz çok şey yapamıyorsunuz şu anda ama belki hatta siz de oy vermişsinizdir ya. Tabii. Siz de oy vermiş olabilirsiniz efendim. Çok teşekkür ederim herkese teker teker. Sağ olun. Aday olmak bile gayet güzel. Bir de kazanırsak pembe parlak takım elbisemle malumunuz ödül konuşması yapıp dans edeceğim. Oyumu verdim. En iyi influencer erkek dedi. Tek bir Twitch yayıncısı var efendim. Sevgili Eren, ona da oyumu kullandım. Siz de dilediğiniz gibi koşturarak artık kullanabilirsiniz. Ben oyumu verdim. Ben sıramı saldım. Bak ben sıramı saldım. Bu arada bir şey söyleyeceğim. TikTok'a helal olsun. Bak biz Twitch'ten bir tane bak iki tane sokabildik. Bak bak TikTok'a bak. Bak TikTok'a. Görüyor musun TikTok'u? Görüyor musun YouTube'u? Pelin Akil oyuncu. Instagram'ları görüyor musunuz? YouTube'ları, Instagram'ları. Biz Twitch'te iki kişi. <clears throat> Verdik değil mi oyumuzu? Çok şükür Allah'ıma verdik. Başka en iyi çıkış yapan isim kategorisi derken. Aa, Ece Mumay şey değil mi? Ay dur şuraya verelim ya bu arada. Aa, Lydia Nok. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun kişi abone edip kanalı desteklediğin için. Hoş geldiniz, hoş geldiniz hepiniz. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Buse Çelik alışırsın birazdan. Hoş geldin, hoş geldin. <laughs> Az sonra alışırsın. Alışmak birazcık süre alıyor. Medrigal'a verelim burada. Adlarını hep de yanlış söylüyorum.
Site çöktü. Evet biliyorum. Siteyi çökerteli bayağı bir oldu. From Bakü 99'da efendim 5 kişi abone edilmiş. Çok çok teşekkür ediyorum. Azerbaycan'dan mı? Hoş geldin, hoş geldin. Çok teşekkürler desteği için. Hoş geldiniz hepiniz. Medrigal diye mi okunuyor? Medrigal. O zaman doğru okumuşum. Medrigal. Değil mi? Ben burada Medrigal oyumu vereyim. Aa, bakın bizim Türkiye'nin görüp görebileceği en iyi magazin programı bu arada. Biliyorsunuz ki arkadaşlar söylemezsem olmazdır. O yüzden ben onlar hakkında hiçbir şey söylemiyorum. <laughs> Şöyle. Aa, Azerbaycanlı izleyicilerim. Link eğer burada efendim, eğer ille de oy kullanmak isterseniz asla öyle bir zorunluluğunuz yok. Tekrardan söylüyorum, bana oy vermek gibi bir zorunluluğunuz asla yok bu arada. Vermeyenleri tabii ki de çıkışta yani muhakkak kırbaçlarız, o ayrı bir konu da. Bana oy vermenize hiç gerek yok. Gerçekten kimi destekliyorsanız lütfen ona oy vermeyi unutmayın. He, ileri bir tarih açacakmış. Azerbaycanlılar bana şey yapın, söyleyin olur mu? Erkan Özerman olayını gördün mü abla? Hayır görmedim. Dünkü link mi? Allah aşkına. Nedir bu? Bu mevzu ne?